Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlar. İçinde bulunduğumuz bu mübarek 3 ayların hakkımızda hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bu sohbetimizde dilin afetlerinden konuşmak istiyorum. İnsanız, Yüce Allah bizleri konuşma kabiliyetiyle yaratmıştır. Dünyamıza baktığımız zaman etrafımızdaki bütün canlıların da kendine ait bir konuşma dilinin olduğunu görmekteyiz. Ve her bir canlı kendi cinsleriyle, türleriyle o Allah'ın kendilerine vermiş olduğu o konuşma kabiliyetiyle iletişim kurmaktadırlar. Bizlerin de iletişimi konuşmak olunca söze dökülen her nefesimizin bir hukuk doğurduğunu, sözlerin güzelleriyle sevap kazandığımızı, sözlerin kötüsüyle de günah kazandığımızı asla ve kat'a aklımızdan çıkarmamamız, unutmamamız gerekmektedir. Muhterem kardeşlerim, dilin en büyük afetlerinden bir tanesi malayani, yani boş konuşmaktır. İnsanın ihtiyaç duymadığı bir konuşmayı yapması hem zamanın zayi olmasına sebep olacak hem de gereksiz konuştuğu için o sözlerinden dolayı sorumlu olacaktır. Her birimizin bu gereksiz konuşmalar yapmak yerine zamanı daha doğru değerlendirebileceğimiz alternatiflerimiz elbette vardır. Eksik olan kabiliyetlerimizi geliştirebilmek, boş sözleri eveleyip gevelemek yerine sözün kendisine gitmek, yani şu kitapları okuyabilmek hem ufuklarımızı açacak hem de yetiştirdiğimiz nesillerimizin önünde bizleri en güzel model yapacaktır. İnsanın, yani her birimizin sermayesi vakitleridir. Vakti fuzuli şeylerle harcadığımız zaman ahirete azık olacak sevabı kazanamadığımız takdirde sermayemizi zayi etmiş olacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Manasız konuşmayı terk etmek Müslümanın güzelliğindendir. Manasız konuşmayı terk etmek Müslümanın güzelliğindendir. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh diyor ki, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu.
Dedi ki, sana bedenin üzerinde hafif, mizanda ağır gelen bir ameli öğreteyim mi? Ben de dedim ki diyor, evet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öğret deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. O amel susmak, güzel ahlak ve kişiyi ilgilendirmeyeni terk etmektir. O amel diyor, susmak, güzel ahlak ve kişiyi ilgilendirmeyeni terk etmektir. Ne kadar güzel hasletler değil mi? Rabbim cümlemize bu üç hasleti yaşamayı nasip eylesin. İbn Abbas radıyallahu anh da şöyle buyuruyor. 5 haslet var diyor. Onlar bana Allah yoluna vakfedilen yağ zatlardan daha sevimli gelir. Neler onlar? 1. Seni ilgilendirmeyen bir mevzuda konuşma. Çünkü diyor böyle konuşma fuzulidir. Bu konuşmalardan dolayı, yani fuzuli konuşmalardan dolayı sana günah gelmeyeceğinden emin değilim. 2. Seni ilgilendirmeyen bir mevzuda yeri gelmedikçe konuşma. 3. Ne halim ne de ahmakla diyor kesinlikle mücadele etme. Çünkü mücadelenden dolayı hilm sahibi senden uzaklaşır, ahmak olan da seni üzer. 4. Senin yanında bulunmadığı zaman arkadaşını öyle bir sıfatla zikret ki seni de aynı sıfatla zikretmesine vesile olasın. Onu öyle şeylerden affet ki aynı şeylerden seni affetmesini sağlayasın. Kardeşine öyle güzel bir muamelede bulun ki aynı muameleyi sana yapmasına vesile olasın. 5. İyiliğinden dolayı mükafatlandırılacağını, kötülüğünden dolayı da kınanacağını bilen bir kimse ol. Bakınız bu 5 haslet ne kadar önemli. Boş konuşmanın fuzuli konuşmaya, batıla dalmaya, münakaşaya, mücadeleye sebep olacağını ve husumet doğuracağını asla ve asla unutmayalım. Ne güzel demiş merhum Nuri Pakdil. Dilim döndükçe susuyorum. Aslında bu kelimenin aslı dilim döndükçe, dilim döndükçe konuşacağım. Ama üstad diyor ki dilim döndükçe susuyorum. Atalarımız da demiş ki söz gümüş ise sukut altındır. Demek ki atalarımızın bir bildiği varmış. O yolda devam etmek her birimiz için erdem olmalıdır. Dilin afetlerinden başka birisi de yapmacıklı konuşmadır. Konuşmada kişinin kendisini diğer insanlara kültürlü, hatip göstermek için biliyormuş gibi yapmacıklı konuşmalar yapmasıdır.
Özellikle günümüz hayatına baktığımız zaman çok konuşulan iki alan var. Bunlardan bir tanesi din alanı, ikincisi de tıp alanıdır. Ne yazık ki herkes konuşuyor bu alanlarda. Bu iki alana baktığımız zaman ömrünü, bütün ömrünü bu alanlara vakfetmiş olan hekimlerimiz, hocalarımız, hikmetin çok konuşmakta değil, öz konuşmakta olduğu bilinciyle soruldukça veya yanlış algıları düzeltmek için, doğruları göstermek için konuşmaktadırlar. Şimdi bakıyorsunuz din alanına, günümüzde eline Kur'an'ı alan Kur'an mealiyle hemen fetva veriyor. Hadis kitaplarını alıyor, oranın tercümesinden kendilerince ahkam kesiyorlar. Sanki hadis alimi gibi konuşuyorlar. Tıp alanına baktığınız zaman onlarca ilerlemeye rağmen, teknolojik gelişmeye rağmen soğan, patates, pırasa, sebze ve meyvelerle kendilerince alternatif tıp adı altında insanları kandırıyorlar. Bir de özellikle cümlelerinin başına Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veya cümlelerinin sonlarına Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ekleyerek güya kendince çevre geliştirmeye, orada etrafta kendilerini izleyenleri çoğaltmaya çalışıyorlar. Aslında bilmiyorlar ki dine en büyük zararı vermekteler. Şimdi baktığımız zaman evet, Allah ve Resulünü konuşmak, onu zikretmek herkesin için, her dil için güzel bir haslettir. Ama Allah'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismini piyasa yapmak için, taraftar kazanmak için zikretmekte bir günah olmakta, vebal doğurmaktadır. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben ve ümmetimin sorumluluk sahipleri gösteriş için zorlamaktan uzağız. Ben ve ümmetimin sorumluluk sahipleri gösteriş için zorlamaktan uzağız. Başka bir hadislerine bakıyoruz. Diyor ki, halkın üzerine öyle bir zaman gelecektir ki, affedersiniz büyükbaş hayvanların dilleriyle otu geveledikleri gibi insanlar da yapmacık konuşmalarla dillerini döndüreceklerdir. Yani günümüz hayata baktığımız zaman evet bunları hep görüyor ve bunlarla hep karşılaşıyoruz.
Muhterem kardeşlerim, düşünelim, taşınalım. Niçin yaratıldık? Ne yapıyoruz? Bir ölüm gerçeği var. Ve bu ölüm gerçeği için neler yapıyoruz? İşte pandemi sürecindeyiz. Kardeşlerimiz Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Rabbim cümlesinin mekanını cennet eylesin. Ama bu ölümü herkes bir gün değil mi tadacak. Allah öyle buyuruyor Kur'an'da. Her nefis diyor ölümü tadacaktır. O zaman ölüm gelmeden önce ölmek, ama o ölümün bir son olmadığı, bir başlangıca vesile olduğunu bilmek de hepimiz için en büyük erdemdir. Onun için ergenlikten başlayarak son nefesimize kadar her şeyimize dikkat edelim. Günahlarımız var ise tövbe edelim. Namazlarımız var ise kazaya kalmış, onları kaza ile en azından sorumluluğumuzu giderelim. Beş vakit ibadetimize devam edelim ve özellikle sorumlu olduğumuz bu dilimizden kesinlikle ve kesinlikle boş konuşmamak üzere bir hayat prensibi elde edelim. Rabbim cümlemize doğru konuşmayı, hayatında da doğru olanlardan olmayı nasip eylesin. Yüce Allah Mülk suresinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, hanginizin daha iyi iş yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O, yani Yüce Allah mutlak ve üstün olandır, çok bağışlayandır. Bu hayat bir imtihandır. Bizlerin de imtihanı fiillerindendir, amellerindendir. O zaman konumuz konuşmak üzere, yani boş konuşmak üzere idi. Rabbim cümlemizi dolu konuşanlardan eylesin ve son nefesimize kadar hayırlı bir ömür yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.